Atlama yerindeler, atlama yerindeler.
Arkada kalmayın, arkada kalmayın.
Abi Girsinler, kasa açsınlar içeride.
Herkes böyle yanımıza doğru gelsin.
Martar.
F'teler, F'teler.
We holding dog. Just go take inside everything.
Karşıya bak.
Okey gel abi, F yerine dön. F yerine dön aynen. Bas F'ini çık yukarı. Bas F'ini çık yukarı. Bas F'ini çık yukarı. Çık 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 çık. Zıpla F at. Zıpla F at. Dikkat et şeyin olsun. İleri gitme çok. İleri gitme. İleri gitme çok. Bırak main domain'in Gel.
Arka gelecek. Arka.
Gelip almanız lazım bizi.
Gitme gel.
Aşağıya uçmayın.
Gitme, gel.
Tamın gate'leri var adamların, görüyor musun onu?
Dön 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 dön. Zıpla buradan.
Niyet Nor, Raken Yusuf geri gel.
Buradan.
G3 üyeleri.
Abi herkes geri geliyor. Bak herkes geri geliyor. Gel.
Uçmayın aşağı, adaya girmeyin.
Arkadaşlar.
Gel.
Denize atlayın, ölmeyin.
Gel, çok kalabalık, uçacağız içeri. Uçacağız içeri. Bak yukarıdan big slip gelecek. Bak dev gibi slip geliyor oraya şimdi, izle. İzle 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 izle. Slip'imi izle. Slip'imi izle. Benimle izle. Benimle gel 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 big slip.
Gir.
Uy hep suydu. Vur.
Gir. Gir lan gir. Isır. Ver lan mehteri.
Ver lan mehteri.
Lan lan.
Bravo lan.
Ama adam göremedim lan.
Bas amına koyayım.
Abi bu Dagger'ın death skill'i mal.
Dön şimdi. Dön şimdi.
Aziz.
Dön geri. Gel. Burada bekliyorum. Bana bir Bana bir parti, bana bir healer parti.
İçeride nerede kaldı? Çok iyi ya. Dayı, fight'a sok. Dayı, fight'a sok.
Geri dön, geri dön. Sokacağım.
Hadi yürü birader yürü, çok gaza geldim yürü.
F yerine dönün, F.
Sol üstte.
Bence bir suda da vurur.
Tamam. Geri dönün, öndekiler.
Adam öldü amına koyayım.
Geri dön, bekle. Komutu bekle. Bekle.
Oğlum biri yandan nargile falan mı içiyor?
Geri dön.
Biri ölüyor artık.
Geri dön, öndekiler geri dön. Öndekiler geri dön. Bak siz öndesiniz diye pushlamıyor. Geri dön. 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 Dön geri. Dön geri. Big slip atacağız oraya. Big slip atacağız oraya. Tanklar benimle birlikte.
Ver mehteri ver.
Benimle birlikte gel. Benimle birlikte gel. Gel benimle. Gel benimle. Kaçırma. Kaldır. Kaldır.
Arkayı silip, arkayı silip, arkayı silip.
Bas lan bas.
Silip oyna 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 oyna.
Bas.
Al burayı, al burayı. Bravo.
Oğlum video.
Kaldır. Remedini bas.
Bak bak bak.
Isır lan. Kapat. Aziz kapat.
Let's go.
İyice Luna Park'a çeviririz zaten.
Çok iyi lan.
Oğlum Big Slip yedik lan.
O zaman daha zevkli.
Ön tarafa yığıl. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Ayıp değil mi lan?
Güzel. Dön geri şimdi, dön geri şimdi, dön geri şimdi, dön geri şimdi. Süper kalkan koymuşsun, adamsın.
Oğlum bak uzun zamandır attığım en keyifli PvP'ydi ya.
Dön geri, dön geri. Herkes gelsin, herkes gelsin. Geri gel, gel geri. Bırak toplansınlar, geri gel. Uf, titriyorum lan.
Bir şey değil mi? Video kaydı o kadar güzel oldu ki.
Dön geri, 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 dön geri.
Ha buradan uçuyor.
Onlar da bizim gelişimize silip bekletiyorlar ama az önce bir vurdular bir tık.
Aziz
Aziz aç.
Summon gate atmışlar, patlatalım mı onu? Patlamıyor galiba.
Yok patlatmayın ya. Kesemeyecekler, ölüp ölüp gelsinler amına.
Aziz bir mehter daha hazırla.
Bunlar gerçekten dört dörtlük cahil.
Gitme, gitme, gitme.
Bir dakika var. Bir dakika var.
Öndeki geri gel, öndekiler geri gel. Tamam.
Oynayalım mı?
Oynama, hayır oynama, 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 oynama. Bırak, bırak, onlar oynasın, bırak.
50 saniye, 50 saniye.
Bırak oynasın, bırak. 3 2 1 zıpla. zıpla, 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 patla lan, patla.
Patla, patla, patla buraya, Aşağı düştüm,
Ver toka değse köküne.
Vur yere düştü.
Vur toka.
Tam suya düştüm.
Bas.
Yarı zamanlı mehter.
Kimse kalmadı ki, bu ne lan?
Aga buraya fazlayız ya.
Abi harbiden.
Aga ne olur video.
Orospu çocuğu lan.
Oğlum şöyle şeyler açma Aziz.
Aziz de gaza geldi abi.
Şaka lan şaka. Oğlum adamlar içeride adayı dönüyor olmasın?
Abi yazma çete, yazma.
Ya kim o küfreden?
Küfür etme, yazma.
Böyle küfür yazmayın böyle.
Yazma.
Morris bak benim klandasın. Sana ceza.
Şaka lan şaka.
Aziz kapat şunu.
Gül diye.
Yok yok. Gül diye yok abi.
Bakın çete yazmayın diyorum.
Ben sana ceza veriyorum.
Yazmayın. Yazmayın.
Evet, 10 puan cezası aldım benden.
Bitti herhalde ya.
Yazmıyor.
Abi beyler bir şey söyleyeceğim de adamları leş geçirtmeyin abi bak adamlar toplansın PvP dönsün bizim için daha iyi.
bitti,
Kanka bitti.
Onu demiyorum. Şimdi şevkini kırarsak bunlar dağılır 2 gün sonra.
Bunlar, Ben bunların
bize rakip lazım yani.
Abi, Çete GG'ni yazar mısın ya?
şevkini.
Yaz çete GG'ni, ver GG'ni.
Ben yazmıyorum dayı.
Ver GG'ni.
Sen nokta bile koyma.
Bas GG'ni Word'e, bas GG'ni Word'e, bas GG'ni Word'e, bas.
Ares nokta atma.
Yok dayı ben atmam. Bas lan GG'ni.
Dağılabiliyoruz.
Spam at dünyaya, bas. Bas.
Remedini bas.
Remedini bas.
As remedim.
Bir şey diyeyim mi? Bu gazla kestil alırız şu anda.
Kayıt almış kanka senin demedi olayı.
Bir kesti lan. Bir kes.
Abi Şiro sen yazma, ban yersin GG'den.
Abi Kayıt alıyorsunuz ya, bunu video yaparken kullanın bu efektleri, ses kayıtlarını ya.
Ben yazmıyorum. Kullanacağız bunların hepsini. Kullanacağız, hepsini kullanacağız.
Bu gülmeleri falan atın yani oralara. Full hardcore girmeyin.
Oğlum çok keyifliydi ya.